Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efekan. Savaş simülasyonunda ee, burada kalmıştık. En son bu bölümde kalmıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, kralı öldürmemizi istiyorlar. Sanki burayı yaptık diye hatırlıyorum ben ama oyun buradan devam ediyor. Ne yapabiliriz abi? Ha. Bunları sanki böyle yapmıştık. Ben böyle hatırlıyorum. Böyle bir şey yapmıştık diye hatırlıyorum. Tabii doğru, bu bölümü yapmıştık arkadaşlar ama dilerseniz tekrar sizlerle bir daha deneyelim. Oyun buradan save almış. Biz de buradan devam edelim. Çünkü en son bir e, orta çağa geçmiştik diye hatırlıyorum. Bu kral çok yersiz ya. Ama lan kaybedecek miyiz acaba? Bu sefer olmadı ya. <laughs> Niye olmadı? Biraz daha açık yapalım belki aralarını, öyle mi olacak acaba? Normal yapmıştık ya bu şekilde. Öyle hatırlıyorum yani. Ha, bu sefer çok hızlı oldu. Çok seri oldu. Garip. Neyse arkadaşlar devam edelim. Geçtik bu bölümü de. Ee, en son burada kalmıştık. Böyle hatırlıyorum ben. Şimdi burada mızraklar var. Kalkanlar var. Bizde de bunlar var. Katapult işe yarayabilir burada. Yaramayabilir. Abi. Bunlar ateşlemeyecek değil mi? Katapult patladı. Burayı... Ha dur. Bu neci lan? Bart dediği ne? Ha. Ayda. Ayda yamuldu ya. Nerede diğerleri? Dur. Dur lan, açıyı alamadık. Abi. <laughs> Ya. Katapult kendi kendine yamuk ya. Hadi lan, bir kişi kaldı. Dur dur. Şunu yapacağız. Yapacağız. Katapultla bu işi çözeceğiz.
Şunu izleyelim. Tamam, yok etti orayı. Bu tamam işte. Basit katapultluk işte çünkü bu. Yine bir katapult denemesi olabilir aslında. Hadi be, kaçırmasaydı onu iyiydi. Tamam, güzel. Katapultları iyi abi. Bu, bu, bu haritada iyi gidiyor. Dar alanda çünkü patır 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 indiriyorlar. Şimdi onlarda da okçular var. Bizim seri olmamız lazım. Dur, bir şey yaramaz. Bir deneyelim ya şunu aslında. Seri, seri dedik gerçi ama. İşte böyle durumları var. Evet, seriydi. Ama iki tane katapult yapıp şöyle kenarlara koyup bunu heal'lememiz bir şey yaramıyor bu arada gerçi. Çünkü tek yiyor zaten. Abi en vasıfsız kaldı ya. Ya yalan olduk, yalan olduk arkadaşlar, yalan olduk. Ya buraya biz ne koyabiliriz? Abi yok ya, yok. O kafadan iki kişi alıyor. Yani onu bizim düşürmemiz gerekiyor onları. bin puanımız var.
Toplar onları vurması lazım. Abi iki top da aynı yere sıkıyor. Öldürün şu adamı. Bir şey olacak galiba bu el. Bizimki sıkması lazım. Diğeri patates oldu. Hadi boşa sık onu sen. Nasıl? Nasıl ya? Lan top yedin ya sen. <laughs> Ay kazandık. Helal. Kolaydı. Kolaydı abi. Kolay. Temiz temiz. Bu ne lan? Öküzü başı getirmişler. Abi yine katapult. O ne lan? O ne lan? Oo reis sen... Şöyle bir şey ne olur acaba ya? Ama o yaklaşırsa yok eder ya. Lan birbirinizi sıkmayın. Oha. Map dışına fırlattı. O ne öyle ya? Biri öldü. Biri daha hadi lan hadi onca insansınız. Düştü düştü. Tamam. Okçuları iyi abi bu, bu, bu şeyin okçuları iyi. Hızlı seri tak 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 indiriyorlar. Bunlar kim? Vikingler geldi şimdi abi. Zeus ne lan? bin beş yüz. Balista. Bu da burada dursun. Zeus ne yapıyor? Dondu bizimki. Zeus. Zeus seninki çok boş kanka bu arada. Ey maşallah. Yani. Ha yılan atlıyoruz bizi de. Doğru, Snake Archer yazıyordu.
Güzel güzel. Oklayın abi, yılanlayın abi. Güzel seri seri temiz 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 abi geç. Balista. Okçu var mı? Yok. Bir şey denemek istiyorum. Şöyle bir meydan savaşı olsun ya. Baltalı push çok iyi bu arada ya. Kaybettik. Okçuların kaderine kaldık. Lan seri seri. Yok, kaybettik abi. Yemedi. Şaka mı? Adamların okçusu darmadağın ediyor, bizim balistaya bak. Yok et abi onu. Atmanız lazım beyler. Atmanız lazım. Kim kaldı? Kim kaldı abi yaşıyor? Sıkıyorlar hala. Ha bu lavuk kaldı. Reis sen de bir öldün yanlışlıkla ama. Yapacak bir şey yok. Arada, arada bizimkilere de. Zeus'a güveniyorum ya. Yok ediyorlar zaten şu an biraz da. Önlerine bilerek şey, kalkanlı koydum. Hani oklara karşı en azından onlar hasar yesin diye. Şuna baksana ya. Kaç yıldırım yedi ölmedi. Öldü. Güzel abi. Serisinden hızlı hızlı devam. Evet şimdi bir e, <laughs> Fransa kuşatmasına giden Vikingleri görüyoruz.
Bu ne kadarmış lan? bin altı yüz mü? Hayır. Şöyle bir orduyu bölme hareketi yapalım dedim. Bizim öküzler. Abi adamın öküzlere bak, bizim öküzlere bak ya. Ne yapıyorsun? Gemiyi mi kerkiyorsun? Kanka galiba öleceksin. Galiba öleceksin. Fena geliyorlar. Öldün. Şuna gel. Ne yapacak lan orada? Neyse kalsın, bir şey olmaz. Yuh, bu kadar seri mi? Bak şimdi bak. Şimdi bizi sık sık sık. Çekin abi. Abi nasıl kaçırıyorsun? Ha, tamam. Reis. Reis millet orada. Sen o nereye girmiş deniz lan? Abi adam daha taşıyamıyor ya. Kardeşim Harry Potter olmuşsun, haberin yok. Güzel. Evet tamam. İlk bölümü geçtik arkadaşlar. Bir eğitim bölümü vardı. Introduction bölümü, giriş bölümü vardı. Bu kısmı geçtik. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sürü e, haritaları var oyunun. Hani milyon tane var. Şimdilik video ara verelim. Ee, bunların hepsini ben teker teker bitirmeyi bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bu arada videoyu beğenip abone olursanız da çok sevinirim.